Allah.
Anneanne ne var çay falında?
Aileyi dabına atıvermişsin. Heh. Kendin havalanmışsın.
Hı.
Havalı Ebru.
Ondan sonra millet oynuyor, millet oynuyor.
Ay, hep havalıyımdır.
Düğün dernek kurulmuş.
Ha.
Vallahi şuna bak kız.
Bakıyoruz. Başka.
Çok bir dedikodular var Ebru.
Ha, ne dedikodu mesela?
Bilmem vallahi şuna bak. Karnın içi tertemiz, iyi.
Ha, poşet koyalım.
İyi. Kanatlanıp uçtan düğün dernek kuruluyor.
Tamam. Başka bir şey görünmüyor mu?
Şurada da bak kayığın içinde damadla gelin.
Ha, nasıl bir damat görünüyor?
Güzel, yakışıklı, hayırlı, zengin, hayırlı gönlüne göre.
Ha. İnşallah. Amin. İyi bakalım.
Ha.
Hadi bakalım.
Çok güzel falan.
Sağ olun anne.
Ha.